Nedim Şener, Kayıp dört dakika. Muhsin Yazıcıoğlu'nun öldürülmesiyle ilgili olarak oğlu Furkan Yazıcıoğlu'yla C N N Türk kanalında yaptığımız programdan sonra olayın suikast boyutu daha çok öne çıktı. Dosya üzerindeki oyunları yakalamak nispeten kolay ama olay anı hep karmaşıktır. Furkan Yazıcıoğlu, babası Muhsin Yazıcıoğlu'nun yirmi beş Mart iki bin dokuz günü saat on dört otuz beşte Kahramanmaraş Çağlayancerit'ten Yozgat Yerköy'e götürmek üzere yola çıkan helikopterin aynı güzergahta bulunan savaş uçakları tarafından düşürüldüğü iddiasını radar kayıtlarına dayanarak anlattı. Olay günü helikopterin uçuş güzergahında iki savaş uçağı yirmi bir bin feet yükseklikte tek kol adı verilen üst üste uçuş yapmıştı. İçinde FETÖ'cü Albay Ali Armağan'ın bulunduğu F dört savaş uçağı bu yükseklikte radar kayıtlarında görünmüş, helikopterin düşüş zamanı aralığı olan saat on beş sıfır üçte hızla alçalarak radardan çıktıktan sonra saat on beş sıfır yedi gibi tekrar yükselerek radar görüntüsüne girdiği saptanmıştı. Saptanmıştı dediğime bakmayın, aslında bu çok önemli bilgiler saklanmıştı. Bu konuyu ayrıntılı anlatacağım. Zaten konumuz da bu. Sabah da takip edildi. Furkan Yazıcıoğlu'nun dikkat çektiği ve ilk kez duyduğumuz konuysa FETÖ'cü albayın içinde bulunduğu bir başka savaş uçağının Muhsin Yazıcıoğlu'nu saat on otuz altı ile on iki on arasında Sivas'tan Yozgat'a getiren helikopterin uçuş güzergahında da uçtuğunu söylemesiydi. Olayın suikast olup olmadığı hakkında en net bilgiyi verecek ve bugüne kadar üzerinde hiç durulmayan bu durumun öğleden önceki ve sonraki radar kayıtlarında görüldüğünü anlattı. Tıpkı soruşturma ve dava dosyasının FETÖ'cü istihbaratçı, savcı, hakim ve gazeteciler tarafından karartılması, yönlendirilmesi gibi suikast olup olmadığını ortaya çıkaracak bu konuda da o dönemki resmi makamların yalan söylediği ortada. Konunun suikast boyutu, FETÖ'cülerin kontrolündeki Genelkurmay Adli Müşavirliği'nin iki bin on birde gönderdiği olay gününe ait radar görüntülerinin olmadığı, tam da olay anına ait saat on beş sıfır üç ile on beş sıfır yedi arası radar kayıtlarının arıza nedeniyle yapılmadığına yönelik yanıltıcı belgelerle kapatıldı. İhbarla bulunan radar kayıtları. Yok denilen radar kayıtları, yıllar sonra Yazıcıoğlu ailesine bir subayın yaptığı ihbarla ele geçirildi. İlginçtir, arama için Erzurum'daki radar üssüne gidildiğinde, radar görüntülerine sistem bilgisayarlarından değil, bir kayıt cihazıyla radar ekranından alınarak bir C D'ye aktarılmış şekilde ulaşıldı.
Yani T S K'dan yargıya, istihbarattan medyaya uzanan o karanlık FETÖ eli, tıpkı dava dosyasını kararttığı gibi suikast anına ilişkin kayıtları da yok etmeye çalışmıştı. Silahlı kuvvetlerin tüm radar sisteminden kayıtlarını yok etmeyi başarmış ama neler olup bittiğinin farkında olan bir yurtsever subayın kayıt cihazıyla ekran görüntüsünü alıp C D'ye aktarmasıyla amacına tam olarak ulaşamamıştı. Bu bilgiler ışığında Yargıtay'da üst düzey bürokratların yargılandığı dava ile ilgili Yargıtay Başsavcılığı'nın yazdığı iki yüz yirmi bir sayfalık mütalaa ve seksen bir sayfalık ek mütalayı yeniden gözden geçirmek gerekti. Mütalada bu konuda ayrıntılı biçimde anlatılmıştı. Olay günü resetleme. Örneğin ne hikmetse Yazıcıoğlu'nun Sivas-Kahramanmaraş-Yozgat arası helikopterle gideceği yirmi beş Mart iki bin dokuz günü sistemin resetleneceği için radarın kapatılacağına dair bir nota dikkat çekilerek şu talepte bulunuluyor. Silahlı Kuvvetler Komuta Harekat Merkezi Ceride Defterinde yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihinde saat sıfır sekiz kırk beşte nöbetin devralınmasından hemen sonra sistemin resetleneceği belirtilerek radarın kapatıldığı şeklindeki notun daha önceki zamanlarda gelişen bir durum olup olmadığı ve arıza nedeninin de denetime olanak verecek şekilde ortaya konulması gerekmektedir. iki bin on birde Genelkurmay'dan karartma. Yalnız bu mu? FETÖ'cülerin cirit attığı Genelkurmay Başkanlığı Adli Müşavirliği'nin yirmi sekiz Ağustos iki bin on bir tarihli yazıyla helikopterin düşürüldüğü dakikalara ait görüntülerin bulunmadığı hakkında yalan bilgi verdiği de mütalada şöyle anlatıldı. Genelkurmay Başkanlığı Adli Müşavirliği'nin yirmi üç Ağustos iki bin on bir tarihli, yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihli helikopter kazası konulu yazılarının ikinci sayfasının B maddesinde askeri radarlardaki yirmi beş sıfır üç iki bin dokuz günü saat on beş sıfır üç sıfır iki, on beş sıfır yedi kırk olmak üzere dört dakikalık eksikliğe ilişkin olarak ancak on beş sıfır üç sıfır iki, on beş sıfır yedi sıfır kırk zaman aralığındaki dijital radar görüntü kayıtları, Doğu bölgesindeki tüm radarlarda meydana gelen kısa süreli bir arıza nedeniyle alınamadığından gönderilememiştir şeklinde bir cümle kullanılmışsa da, anılan saat dilimindeki görüntü kayıtlarının Erzurum Hava Radar Mevzi Komutanlığı'nda mevcut olduğunun tespit edildiğinin bildirildiği görülmüş, doğru bilgilendirme yapılmadığı anlaşılmıştır. Yargıtay Başsavcılığı kısaca diyor ki, iki bin on birde Genelkurmay Adli Müşavirliği'nin yok dediği görüntüler daha sonra Erzurum'daki radar üssünde bulundu.
Savaş uçağı dalış yaptı. Yani aslında görüntüler alınmış, uçakların uçuş yükseklikleri, hangi uçağın helikoptere doğru dalış yaptığı bile kayıtlara girmiş. Bu durumda mütalada şu satırlarla anlatılmış. İzlenen görüntülerin Erzurum radarının videoya alınması suretiyle elde edilmiş ham veri olduğu anlaşılmaktadır. Radar on saniyede bir üç yüz altmış derece anten turu gerçekleştirirken kapsama alanındaki uçağa sinyal göndermekte, tekrar uçaktan sinyal almak suretiyle uçağa bir kod numarası verilmektedir. Artık uçak radar tarafından bu kod numarası üzerinden sürekli takip edilecektir. Tek kol uçuşu olsa dahi tek kolda iki uçağa ayrı ayrı kod numarası verilmektedir. Burada H H yedi yüz yirmi bir numaralı uçağa radarın verdiği kod on altı on iki'dir. Yukarıda belirtildiği gibi bir radar üç yüz altmış derecelik bir anten dönüşünü on saniyede tamamlar. Burada seksen dönüş yapılmıştır. seksen dönüş boyunca görüntü kaydedilememiştir. Radar tarafından bunun anlamı H H yedi yüz yirmi bir nolu uçuşa ilişkin olarak hava aracının bu kadar süre ani ve ses hızından fazla bir dalışla radar kapsama alanından çıkması demektir. C I çekerek mi düşürdü? Üstelik yirmi bir bin fitte dalış yapıp on bin fitte tekrar görüntüye çıkmış olması, radarda ve uçakta bu kesintiye neden olacak bir arıza olmadığını ortaya koymaktadır. Dalış sırasında H H yedi yüz yirmi bir hızlı gittiği için radar takibinden çıkmıştır. Radarın bir dönüş turu on saniye olduğu için uçağın çok yüksek süratlerini yakalayamayacaktır. Uçağın kayboluşuyla tekrar çıktığı zaman aralığının dört dakika olduğu anlaşılmaktadır. Askeri radarın sivil radardan daha fazla uçağı yakalaması gerekirken yakalayamamasının izah edilmesi gerekmektedir. Süratli çıktığı için dokuz on bin fitte uçağı yakalaması gerektiği değerlendirilmiştir. Helikopterin önünden arkasından geçse ya da üzerine gelip C I çekse bile helikopteri indirebilecektir. C I terimi uçağın aniden hız artırmak suretiyle geride blast etkisi yani patlamayla gelen ani bir basınç, yani motorun gücünü de ekleyerek helikopterin inmesini sağlayacaktır. Bir anda süratle dalmış olabileceği değerlendirilmektedir. Köylülerin duyduğu sonik patlama. Havacılıkta türbülansın çok önemli olduğu, F dört, F on altının çok rahatlıkla helikopterin üzerinden geçerek türbülansa girmesine neden olabileceği, bu nedenle uçuş otoritelerinin iki uçuşun arasına mutlaka bir ila beş dakika gibi süreler konulduğu bilinmektedir. Enkaz alanı civarındaki köylülerin bahsettiği camları titretecek patlama, ses hızını aşan hızda uçağın gittiğini anlatır. Helikopter infilak etmediğine göre bunun adı sonik patlamadır.
Evet, ne olduysa o patlamanın duyulduğu yirmi beş Mart iki bin dokuz günü saat on beş sıfır üç on beş sıfır yedi sırasında oldu. Aydınlatıldığında Yazıcıoğlu suikastı çözülecek, köylülerin duyduğunu yargımız da duyacak mı göreceğiz. Nedim Şener, Hürriyet.